İnsanlar kendi hayatlarına bakmayı, başkalarının hayatına bakmamayı ne zaman öğrenecek? Bunu merak ediyorum.
Başkasının hayatına insanlar niye bakar? Bu seni, çünkü sen güzel kızsın. Seni kıskanır. Elde edemeyeceğini düşündüğü için ne yapar? Senin mutluluğunu bozmaya çalışır. Güzelliğini bozmaya çalışır. Okulda başarın varsa onu engellemeye çalışır. İşte başarın varsa onu engellemeye çalışır ki onu elde ettiğinde mutlu olacağını düşünür o. Çünkü senin mutluluğun onun canını yakar. Ama sen bundan kurtulamazsın. Şu dönemde kurtulamazsın. Çünkü deccaliyetin en önemli yönlerinden biri budur. Haset ve hasedin meydana getirdiği acımasız kahpe saldırılar. Onun için seni mutlaka üzmeye çalışacaklardır. Kızdırmaya çalışacaklardır. Kötü söz edeceklerdir. Hakkında araştırma yapacaktır kendince. İftira için zemin hazırlayacaktır. Senin yapacağın en etkili şey bunlara hoş demektir yani. Çünkü it yürür, kervan yürür. Her zaman itler ürecektir. Senin kervanın da gidecektir. Sen kale almazsan en büyük cezayı vermiş olursun. Bana da adam olmadık laf ediyor. Biz puha ha ha gülüyoruz adamlara. Kahrından ölüyor adamlar. Hiç kale almayacaksın.